Bugünkü videomuzda da sizlerle Clash of Clans. İşte Clan. Anladınız arkadaşlar. İsmini tam söylemedim. Clash Royale oynayacaktık doğrusu. Clash of Clans dedim. Daha biraz birkaç dakika önce yükledim arkadaşlar. Adamların bunlar var, yeni açıldı bu. Savaşa başlayamıyorum arkadaşlar. Hele şükür arkadaşlar, oyuna tekrar sonucu değil. Arkadaşlar bilmem bir nedenden dolayı tekrar başladık. Arkadaşlar savaşa başladık. Hemen. Biz hemen ilk başta bir def koyak. Arkadaşlar internetim çok tutmuyor. Okçu. Arkadaşlar yok olmaz. Tam şunu şuraya bırak. Birinci kaleyi yıktık arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçtik. Arkadaşlar bir tane bundan şuraya koyalım. Onlar gitsin. Hemen koyacağım ki patlatsın. Arkadaşlar oyunda zorlanıyoruz. Bir tane buraya bundan atak. Arkadaşlar bir tane barbar koyayız buraya. Arkadaşlar diğer videomuzda sizlerle Clash of Clans oynayacağız.
Arkadaşlar dev koyduk. Dev inşallah yıkar. Bizim de bir kalemiz yıkılmış görmedim. Biraz oyunu ciddiye alayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben konteyner kentteyim. Bundan ses gelebilir oyuna. Onun için üzgünüm sizlerden arkadaşım. Arkadaşlar ben video çekimime burada başladım. Sizlerle birlikte. Ve bu oyunu kazanacağımı düşünüyorum ben. Arkadaşlar yanlış şey koyduk.
Ha, Allah yardım eder.
Bir tane buraya vurayız. Arkadaşlar bir top buraya vurduk ve o kalede yok oldu. İnanılmaz bir darbe yok olur. Bir darbe lan arkadaşlar. Bir darbeyi oraya vursak yok edeceğiz. Hemen biz buraya vurayız. Hemen yok olsun oraya. Ve ikinci kaleyi de aldık. Sonuncu ve en güçlüsü kaldı. Bunu almaya çalışacağız. Evet. Altı yapacağım bunu. Bu arkadaşlar tam zamanı bir bundan bir bundan koyacağız arkadaşlar. Güzel bir şey yaparız. Yarattık. Arkadaşlar bu devlerden de çok gıcık alıyorum. Her seferinde uzak yollardan gidiyorlar. Galiba yaktık bu sefer. Bir tane bundan burayı. Hadi son bir darbe. Bu arkadaşlar kazandık. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.